Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik Boğa Burcu'na. Bakalım Boğa Burçları iki bin yirmi bir Aralık ayında neler yaşayacaklar? Yani bu son iki bin yirmi birin son ayı olan Aralık'ta neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Ee, bu arada kartları karıştırırken e, hiç hoşlanmadığınız bir bölüme geldik. Hatırlatmam var. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, bizi çok sevindirirsiniz. Bizim şaşkın çekti iki tane kart. <laughs> Ve e, ay dünyam da geldi. Şşt, evet. E, ne diyecektik? Konsantrasyonumu bozdu. Evet. E, kanalıma, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. E, emeklerinize karşılık ayrıca e, gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, bakıyorum adam, benim oğlum çift çift seçiyor. Tamam. <laughs> Oğlum konsantrasyonumu bozdun ya. Evet, e, ne demiştim? Özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da e, ayrı açılımlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Bizim şaşkın yine geldi. Dünya da gelmek istiyor ama kızıyor, kovalıyor, kıskanıyor bizimki. Maviş kıskanıyor dünyayı. Evet canlarım. Bakalım. Maviş seçti bir şeyler. Ee, ben de bir tane daha seçeyim.
Bakın, kafanız şu an çok karışık. Soru işaretleri var. Bu soru işaretleri ilişkiyle alakalı, işle alakalı, kariyerle alakalı, eğitimle, yatırımla alakalı olabilir. Ee, alıp veriyorsunuz ama bir görüşme var, bir konuşma. Bu bekarsanız belki ruh eşiniz olabilir, karşılaşacaksınız. Ya da hani ikili ilişkinizde sorun var, görüşmek istiyorsunuz, görüşeceksiniz e, ve iyi olacak diyorum. Eğer işse, kariyerse çok iyi bir görüşme e, mutlaka olumlu olacak diyorum. Şu an eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Kendinizi kapalı bir yerde, e, hapis gibi. E, hiçbir şey yapamıyorum, elimden hiçbir şey gelmiyor diyorsunuz ama isterseniz çıkabilirsiniz. Evet, korkular, endişeler var. E, bakın şeytan kartı çıktı. Korku, endişe çalıştırıyorsunuz. Bu özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygı ve korkular olabilir. E, kaybetme korkusu, e, ilişkide kaybetme, işte kaybetme, e, eğitimde kaybetme, işte e, yani uzayıp gidiyor. Ve soğuk bakıyorsunuz. Ya siz böyle soğuk bakıyorsunuz, soğuk e, enerji, e, soğuk bir enerji çalıştırıyorsunuz. Artık olmadı, olmayacak diyorsunuz. Ya da karşınızdaki insanın size karşı soğuduğunu düşünüyorsunuz. Ama bakın kutlama var, sevinç var. E, bu her neyse niyetiniz gerçekleşecek ve kutlama yapacaksınız. Orada kupaların üçlüsü var. E, birlikte bir yemeğe, tatile, bir kutlamaya gidebilirsiniz. İşle, ilişki, e, ala, iş, ilişki, kariyer, eğitim, artık her neyse, tabii herkes kendi sorununu biliyor. Evet, kılıçların yedilisi çıktı. Ee, bir şeylerden kaçış enerjisi. Ee, ya olduğunuz yerden e, çıkıp gitmek istiyorsunuz, yer değiştirmek istiyorsunuz. İş, kariyer, eğitim, sağlık, artık her neyse, ilişki, olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Gitmek istiyorsunuz. Ee, ama eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz dedim. Sağlam bir iş, sağlam bir ilişki, sağlam bir kariyer, sağlam bir eğitim e, görünüyor burada. Para kraliçesi ya da bir yatırım yapmak istiyorsunuz e, işle ilgili. Size dünya kapıları açılıyor. Bakın e, çok güzel gelişmeler olacak niyetinizde. E, size güzel kapılar açılacak. E, uluslararası iş yapabilirsiniz. Yurt dışında okuyabilirsiniz. E, Ya da uluslararası bağlantılı bir işte çalışabilirsiniz. Bakın bu imparator kartı da size çok uyuyor. Siz kendinizi garantiye almak isteyen, e, emniyette olmak isteyen, hayatında düzen, istikrar isteyen insanlarsınız. Güvenliğinize çok düşkünsünüz. E, bu tabii ki işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde, her şeyde geçerli. Ama bakın mucizevi bir kapı açılacak ve bu kapıda çok çabuk tılsımların ası bir mucize gerçekleşecek. Maddi, artık manevi ne konunuz varsa mutlaka. Evet, bir görüşme var burada. Bu görüşme agresif bir enerji çıktı. Kavga, tartışma olabilir ya da hızlı gelişmelere gebe bir görüşme. Çok hızlı gelişmeler olabilir burada. Ee, aman kavga çalıştırmayın, kavga yapmayın. Çünkü agresif enerjiler var gökyüzünde. Kapatmışsınız kendinizi. Ee, hiçbir şey yapamıyorum, elim kolum bağlı diyorsunuz ama birdenbire bir karar vereceksiniz ve bu sorunu bitireceksiniz gibi geliyor bana. Ee, çünkü isterseniz çıkabilirsiniz. Artık karar verme zamanı diyorum. Tabii ki bakın kurtuluş kartı çıktı. Diriliş, mahkeme, e, e, korkularınızdan, endişelerinizden kurtulacaksınız. Artık sıyrılacaksınız bu enerjiden. Farkındalığınız artıyor. E, bakış açınız değişiyor. Hayat, yeni bir hayat var önünüzde. Yeni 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 başlangıçlar var ve mahkeme kartı, e, adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle lehinize sonuçlanacak. Eğer böyle bir işiniz yoksa bile ilahi adalet çalışacak burada. Öyle görünüyor. Yapacağınız iş e, mutlaka adil bir şekilde çözümlenecek diyorum sevgili boğalar. Ve evet bakın gerçekten adil bir çözüm ve büyük bir başarı sizi bekliyor. Değneklerin dörtlüsü. E, bu, bu bir e, eğlence, bu bir evlilik, e, söz, nişan, düğün olabilir. Bir kutlama yapılıyor. Alınan ödül de e, mümkün. Burada ektiğiniz e, hani ektiklerinizi biçeceksiniz. Öyle yani mutlu olacaksınız. Huzur bulacaksınız. Bolluk, bereket var her konuda. Eyvah oğlum ya.
Bir kaçış enerjisi var dedim. Ee, bakın e, kılıçların beşlisi ve kılıçların yedilisi, ikisi de kriz kartı. Ya hak etmediğiniz e, sözler işittiniz. Burada çünkü iftiralar var, hak edilmedik davranışlar, sözler var. E, artık çıkıp gitmek istiyorsunuz. Ya yaşadığınız e, hayatı beğenmiyorsunuz. Bu bana göre değil. Ben burada mutlu değilim. Hak ettiğim gibi e, karşılık görmüyorum. Ya böyle bir ilişkiden, ya böyle bir işten, ya da e, böyle bir kariyerden gitmek istiyorsunuz. Eğitim de olabilir tabii. Ama güzel haberler var bakın. E, değneklerin üçlüsü, haberler çok yakın. Güzel güzel gelişmeler olacak. E, güzel haberler alacaksınız ve kendinizi toparlayacaksınız. Bundan sonra artık güçleniyorsunuz. Maddi manevi güçleneceğiniz bir dönem. Çok güzel gelişmeler var demiştim dünya kartında. Ve şu an kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ya da elinizdekilerini vermek istemiyorsunuz. Ya da ilişkide olduğunuz insanı kaybetmek istemiyorsunuz. Böyle bir enerji var. Bakalım tarot e, melek tarot kartlarımız ne söylüyor? Geliyor ortalığı karıştırıyor. Benim de konsantrasyonumu bozuyor, gidiyor. Evet, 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 evet. Su kralı çıktı. Oturmuş düşünüyorsunuz. Bir türlü çözemediği bir sorununuz var ama çözeceksiniz. E, mucizevi bir kapı açılacak, merak etmeyin diyor. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir gönülden bir ta- ta- tavsiye. Ee, şu ara çok duygusal olabilirsiniz. Hisleriniz şu ara çok yüksek. Ee, sezgileriniz yükselmiş, bir şeyleri e, seziyorsunuz diyeceğim. Evet, e, burada hızlı gelişmeler var. E, agresif bir ener- enerji demiştim. E, kılıçların şövalyesi bir görüşmeden e, ya çok hızlı çözüm olacak ki umarım öyle olur. E, çünkü burada bir iş, toprak uşağı, finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı. Belki bu görüşmeden sonra hayatınız hızlı bir şekilde değişecek. Yani iş hayatınız burada e, işle ilgili finansal haberler diyor. E, tabii ilişki de olabilir, sağlam bir ilişki.
Ve evet, bakın kariyerde de aynı şekil e, sağlam bir kariyer yakalayabilirsiniz. Bırakma var burada. E, bu biliyorsunuz ölüm kartı. Bilmiyorsanız tabii nereden bileceksiniz? E, Azrail diyor. Baş melek Azrail. E, bir durum, bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Yani elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum, e, elimden bir şey gelmiyor dediğiniz bir anda bir karar vereceksiniz ve bu karar sizin yeniden doğ- doğduğunuzun kararı olacak. Yeni bir hayat, yeni bir dönem, bir e, bitiş olacak ve bu bitiş sizin için daha e, büyük mutluluk getirecek bir dönem. Ve keşiş e, ermiş kartı diyor ki sakin ol, sabret, e, yolun aydınlanacak. E, mutlaka e, hızlı gelişmeler var. Çok çabuk olacak bu gelişmeler. E, mutlu olacaksın diyor her konuda. Ve su ası e, büyük bir sevinç yaşayacaksın. E, bir mahkeme kararı var. E, ya e, adliyelik bir işin varsa kesinlikle lehine sonuçlanacak. E, yeni bir e, iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, aşık olmak ya da eski bir aşkın canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni yuva. Büyük bir sevinç, evet. Yuva kurmak, yeni bir yuva kurmak isteyen e, boğa burçları mutlaka e, evlilik görünüyor. Ve güneş kartı ilişkiler e, şifalanıyor. Bakın ilişkisinde sorun olanların ilişkileri mutlaka şifalanıyor. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven diyor. İş, ilişki, kariyer, eğitim her neyse hayatınıza güneş doğuyor. Evet, sıkıntılı bir dönem. Belki şu an yaşadıklarınız. E, hava yedilisi tekrar çıktı, yani kılıçların yedilisi, tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözde, gözde görünenden fazlasının olması, e, kötü bir zamanlama ama değişecek diyorum. Evet, değişecek bir yol görünüyor. Bakın e, uzun bir yol. Bu iş için olabilir, ilişki için olabilir, kariyer, eğitim, sağlık, artık herhangi bir yatırım. İşler yoluna giriyor, zor bir durum sona eriyor, seyahate çıkmak, haberler geliyor çabuk çabuk, güzel güzel. Ama e, şu an kalbiniz çok kırık. Bakın e, Kılıçların üçlüsü, büyük üzüntü, e, iyileşmek için zaman harca diyor. Kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Zaman e, bütün yaraları sarıyor. Onun için her şeyin bir nedeni var. E, olması gereken oluyor. Evet, ateş ası, hiç ummadığınız bir gelişme, bir mucize gerçekleşecek hayatınızda. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor. Eğer kariyerde bir beklentiniz varsa hiç ummadığınız anda karşınıza çıkacak. Evet canlarım, bakalım kehanet kartımız ne söyleyecek? Sevgili boğalar, ilişkisinde sorun olanlar, işinde sorun olanlar, kariyerinde sorun olanlar, eğitimlerinde mutlaka ve mutlaka şifalanıyor. Çünkü güneş çıktı. Sizlere e, astrologlar da söylüyor. Çok büyük değişiklikler var bu yakında. Ve birleşme, bakın, e, istediğiniz hayatı yaratabilirsiniz. Birleşme var. Bir araya gelme var. Yani ilişki, ayrıldığınız bir, e, aranız bozuk olan bir ilişki varsa kesinlikle toparlayacaksınız diyorum. Her konuda bir birleşme, bir bütünleşme, bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bakalım işaret kartımız ne söylüyor? Ya, e, yaşam amacına yoğunlaş diyor. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamanın derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et diyor. Ya iyi düşünün, sağlam kararlar verin sevgili boğalar. Evet canlarım, geldik bir videonun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın kanalımıza, e, emeklerimize karşılık. Ayrıca e, gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca bakımlar yapıyorum. Oraya da abone olup izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz.
Evet canlarım, e, gönderile beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Önümüzdeki ay videolarda buluşmak umuduyla. Önümüzde biliyorsunuz yepyeni bir yıl var. Yıl başlangıcı var. Umarım gelen yıl hepinize e, huzur getirir, sağlık getirir, mutluluk getirir, bolluk, bereket getirir. E, bütün dilekleriniz inşallah gerçekleşir. Evet, e, bir dahaki ay e, videolarda umarım buluşuruz. Buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.